Beş ses. Tamam. Efendim öncelikle bize hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Biz Suriye Türkmenlerinden Mahmut Coşkun. Aynı yoldan gideriz biz, şan gibi uçarız biz. Ezellerden Türkmeniz biz, haydi Türkmenler, haydi Türkmenler. Aynı yoldan gideriz biz, şan gibi uçarız biz. Ezellerden Türkmeniz biz, haydi Türkmenler, haydi Türkmenler. Bütün dünya tanır bizi, kalbimizde sevgimizi, kimse durduramaz bizi. Haydi Türkmenler, haydi Türkmenler. Bütün dünya tanır bizi, kalbimizde sevgimizi, kimse durduramaz bizi. Haydi Türkmenler, haydi Türkmenler.
Uzmandır ecdadımız, feda Türkmen'e canımız, Türkmen eli vatanımız, haydi Türkmenler, haydi Türkmenler. Uzandır ecdadımız, feda Türkmen'e canımız, Türkmen eli vatanımız, haydi Türkmenler, haydi Türkmenler, haydi Türkmenler, haydi Türkmenler. Yüzyıldan beri de bize kimse sormadı. Yüzyıldan beri de bize kimse, kimse sormadı. Ne tarihimiz belli, ne de yaşadığımız. Ne bir boyraz esti, ne de bir ses çıktı. Elimizden tutan, tutan olmadı o yok. Ne bir boyraz esti, ne de bir ses çıktı. Elimizden tutan, tutan olmadı o yok.
Nice olur da Türkmen oğlu nice olur. Nice olur da Türkmen oğlu nice olur. El yurdundan anam sabah gece olur. Suriye Türkmeni'den el gözünde hiç olur. Elimizden tutan, tutan olmadı yok. Suriye Türkmeni'den el gözünde hiç olur. Elimizden tutan, tutan olmadı yok.
Efendim, nihayet bu gelmek bilmeyen bahar sonunda geldi. Hepinizin Nevruz Bayramı kutlu olsun. Biz Suriye Türkmenleri olarak bu tür etkinliklere bu savaştan sonra katılmaya başladık. Biraz acemi olabiliriz. Kusurumuza bakmayın. Sürçülisan ettikse affola. Şimdi Mahmut kardeşim yüz yıldan beri bizi kimse sormadı dedi. Aslında doğru söyledi. Ama ben şimdi Suriye Türkmenlerinin burada şiirlerinden, ben Suriye Türkmen şair ve sanatçı Adil Şan, istedim ki Suriye Türkmenlerinin, bu Suriye Türkmenleri neydir? Nerede yaşar? Nasıl konuşur? Hele bir Suriye Türkmenlerinin dilini sizlerle paylaşayım. Bu insanlar Türkçe güler, Türkçe ağlar, Türkçe türküler yakar, Türkçe ağıtlar söyler, Türkçe şiirler yazar. Ama maalesef bunca gündür unutulmuştuk yüz yıldan beri. Hep bir boyraz estin dedik ama o boyraz bir türlü esmek bilmedi. Evet, dilimiz şiirini okuyayım. Hindiye culluk, kedi ise pislik, bahçeye çevlik, bulgura da hedik, cam kırığı cıncık, tavuğa ferik, it köpek yavrusuna enik derik biz. Çıplağa cılbak, gedige de sındak, mantara göbelek, keneye kırşak, uzak yere yırak, etrafa kırak, bir çeşit tatlımız var. Şıllık derik biz. Aileye horanta, hanıma da ayel, susuz tarlaya deşti, ırgata faal, az önceye bayak, nasılı neşel, mızıkçılığa da zuhallik derik biz. Çirkine yavan, dükkana da düven, patlıcana balcan, kefire felhan, fincana fılcan, oluğa da çörten, tahtiravelliye hangül höç derik biz.
Yamaca anlaç, merdivene dereç, başı açık dolba, saçağa siyeç, şişmana tavlı, kekemeye kekeç, yaramaz çocuklara çelep derik biz. Adil şanım, daha var saymadığım, Türkmen lehçesidir bu anlattığım. Gözümde tüter, toprağım bağım, özleme hasrete, göresedik derik biz, göresedik derik biz. Teşekkür ederim. Hazır Türkiye Cumhuriyetleri buradayken şöyle bir de biz yıllardır boyraz essin dedik ama o boyraza olan aşkımızı da sevgimizi de unutmadık. Hiçbir zaman onu elden bırakmadık. Onun için benim de Türkiye'ye olan bir özlemimi şöyle bir dile getireyim ve Türkiye'm diyeyim. Türkiye'm şiirini sizlerle paylaşayım. Irmakların coşar, dereler çağlar, baharda dağların yeşili bağlar. Ruhuma yiğidin düşman kovalar, avcıların kol kol gezer Türkiye'm. Tarlanda açılır gelincik gülü, kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Gerekirse eğer kefen giymeli. Senin için, senin için Türkiye. Savaşan şahinler semayı bekler, ürüyüp duruyor her gün köpekler. Mehmetçik uyumaz nöbette bekler. İklim iklim, hudut hudut Türkiye. Ağaçların çiçek açar bozkırda. Bin Mehmet'im feda olsun bu yurda. Bekliyorum tüfek elde sınırda. Hasret hasret kavrularak Türkiye'm. Sorsam seni uçan kuştan martıdan, denizlerin sarmış seni ta üç koldan. Zaman akmış, tarih geçmiş bu yoldan. Süngü süngü, mızrak mızrak Türkiye.
Irmakların büklüm büküm bükülür. Kayalardan berrak sular dökülür. Kötülükler birer birer sökülür. Kazma ile, kürek ile, tüfek ile Türkiye. Doyum olmaz baharına yazına. Selam olsun kızanına kızına. Dokununca adil şanın sazına. Türkü türkü söylenirsin Türkiye. Davulların çalar, halaylar kurulur. Çimenler üstüne halı serilir. Senin için nice canlar verilir. Ağ bayrağın gölgesinde Türkiye. Evet, şimdi biz Suriye Türkmenleri dedik ya, yıllardır sesimiz duymadı. Bize beş dakika daha müsaade ederseniz, bir de bizim Türkmen Hüllük Mahallemizin şöyle bir acısını sizlerle paylaşmak isterim. Lütfen bizi mazur görün. Çünkü bizim tanıtıma, çünkü bizim Suriye Türkmenlere tanıtmaya ihtiyacımız var inanın. Bir türkü, bir şiirle de bitireceğim. Üç dakikanızı alacağım. Hüllük Mahallesi diyorum. Türkmen Mahallesi'dir. Güzel bir mahallemizdir. üç dört yüz bin nüfuslu bir Türkmen mahallesi, mahallesi nasıl bir kan alıyormuş onu dile getireyim müsaadenizle. Yörep yokuş, sokakları vardı. Uşaklar gülle, oynar koşardı. Yolu Bostan Paşa'dan aşardı. Yörepli yokuşlu Höllük Mahallesi. Derme çatma düvenleri dardı. Ustaları çarlık terik yapardı. Bol rızıklı bereket saçardı. Kunduracı bizim Höllük Mahallesi. Düğünde aşıklar saz çalardı. Gelin kızları kına yakardı. Genci yaşlısı hosar oynardı. Düğünlü dernekli Höllük Mahallesi.
Bağrı yanıktır bir diğer adı. Kalmadı şimdi tuzuyla tadı. O güzel günler mazide kaldı. Hüzünlü kederli Hörlük Mahallesi. Yıkıldı evleri, bombalar yağdı. Sokakları kızıl kana boyandı. Ağladı analar, içimiz yandı. Yıkılmış yıkılmış Hörlük Mahallesi. Adil şanım Hörlük'te yaşardı. Geleceğe umutla bakardı. Memleket için sinem coşardı. Tükendi umudu. Hörlük Mahallesi. Hörlük Mahallesi. Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Şimdi de Suriye Türkmen folkloruyla biz programımızı bitirelim. Bakalım Suriye Türkmenleri nasıl düğünlerinde oynarmış, nasıl hosarı oynarmış. Bir de güzel arkadaşlarım da şöyle bize güzel hosarlarına.
Daha bitmedi ki.
Teşekkür ederim. Alkış çalan elleriniz dert görmesin inşallah. Hayırlı işler var. Ses, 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 ses.
Murat kenarına geldi. Benden ağladım, ağladım. Murat kenarına geldi. Benden ağladım, ağladım. Ellerimle gözlerimi bağladım. Dost ağladım, ağladım.
Bravo Suriye, bravo, bravo. Bir alkış alalım bir daha Suriye için. Bir de o şiir okuyan abi ben sahneye alabilir miyim? Çok güzel anlar yaşattınız bize. Hem ağlattınız hem de oynadınız. Fakat bir şey dikkatimi çekti. Hep erkek bayan yok mu sizde? Yani bir bayan olarak bunu soruyorum ama.
Tabii ki güzel kızlarımız, güzel bayanlarımız var da şimdi eşme yaramızı. <laughs> Eşme yaramızı. Al sana bayan, bak ne güzel kızımız. Evet.
Bir daha alayım. Leyla, bak güzel bayanlarımız da var.
Tabii. Şimdi yaşanmışlık, bunlar gerçekten yaşandı. Biz yıllardır böyle oynadık, böyle güldük, böyle ağladık ama bir türlü Boyraz'ın haberi olmadı. Boyraz dediğim de kuzey. Yani biz Türkiye'nin güneyinde olduğumuza göre kuzeyde Boyraz Türkiye oluyor yani. Teşekkür ederim efendim.
Bir daha bir türkü belli bir
Bütün Türkiye Cumhuriyetlerine, ay yıldızlı olan olmayan hep bütün Türk nerede varsa, bütün Türk Cumhuriyetlerine, bütün Türkmenlere, bütün emmoğullarına hepimiz böyle kucaklaşalım. Dünya güzel, savaşlar olmasın. Böyle bahar olsun, hep günlerimiz böyle Nevruz gibi geçsin. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.